Çocuklar buraya ne olmuş böyle? BARRY'nin yüzüne ne olmuş gördünüz mü? Her yer kan olmuş, kan. Emre Barry olmuşsun Barry.
Bak ya, bak yakaladı.
Hadi gidelim buradan, kaçalım kaçalım. Burası ayıcığın içine bir de şeytan girmiş ya. Kaçın kaçın arkadaşlar.
Aa, lazer var.
Lazer mi? Ay zor modundayız değil mi? Evet doğru.
Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar sakin olun. Görmüyor musunuz benim elimde silah var.
Ne silah?
Ya ne silah anın.
Ay.
Evet. Selam. Selam bombacım.
Artık hiçbir şey yok arkadaşlar.
Bombaya bastım bir tık.
Bu ne? Çarpmış dönmüyor. Az kalsın ben de basıyordum.
Nazlı abla sen de bir bombaya dokunsana ya, belki patlamaz.
Patladım Doğukan ya. Çok korktum.
Dolayı bence o. Oo.
Allah'ım geçtim geçtim geçtim.
Ya
Aa! Emre'den dolayı az kalsın önümdeki bombayı görmüyordum.
Emre abi. <laughs> Emre abi. Dümdüz düştün mü sen oradan?
Aa!
Dümdüz yol ya. Ah git ya.
Nazlı abla bombaya basıyor da.
Evet. Aa!
Hanımefendi bir bekle ya, bekle.
Dur ben burayı zaten yapana kadar düşerim diyecektim. Düştüm bile.
<laughs> Başta düştü hanımefendi.
Ay arkadaşlar yine zor moda geldik. Çok zor.
Anasını. Dur.
Aa.
Nazlı ablayı itelim de.
Aa!
Ana, Nazlı abla bloklama.
Oo, nasıl yaptım? Nasıl yaptım? Anlatamam. <gasps> Lazerlere dokunmadan yani bombalara çekici almamız lazım, evet. <gasps>
Ya bu ki...
Kesin.
Şu an...
Doğukan gel gel Doğukan. Doğukan gel.
Ya geçtim ki yemezler bir kere. Sizi üçkağıtçılar.
Ya Emre abi çok kötüsün, bu ne ya?
<gasps> Arkadaşlar!
Canavar olan biri burada arkadaşlar.
Sakın!
Nazlı abla beni itsene ya.
Sakın pençeleri size...
Oha! Turbo var lan bunda.
Bu abi biraz hızlı koşmuyor mu sizce de?
Bir tık. Bir tık.
Arkadaşlar bu oyun çok zor. Ay beni gördü yine. Gözüne bakın, içine şeytan girmiş sanırım.
Hocam bizi yakalamak için turbo takmış kafasına.
Gerçekten ya.
Aa düştü geri zekalı.
Ne ya, öyle deme, ayıp ayıp.
Enayi.
Kalbi kırılır BARRY'nin. Ay sen önden git hadi. Ah beni götürdü. <laughs>
Ya
Bence bu birinin kalbi var mı ya?
ne kalbi kardeşim.
Doğukan nasıl zıplamadan gidebiliyor?
Ananı. Kafamı çarptım hanımefendi.
Aa düştüm aşağı. Aa Doğukan'ın, Emre'nin parçaları yerde. Aa breakfast for lunch ve for dinner.
Emre.
Akşam yemeği için ölmüş adama hapishanede.
Aa, akşam yemeğinde şey mi var? Hamburger mi var?
Vermemişler işte oğlum, adam ölmüş.
Bence tam tersi. O yemiş.
Yine düştüm. Allah'ım çok zor burası.
Sen düşüyorsun.
Gelme peşimden.
Ben direkt ölüyorum. Aa, hayır.
Hayır ben ölmüyorum da düşüyorum.
S. S kolaydı.
Nazlı abla sen
Senin ağzın oraya geliyor muydu o?
Arkadaşlar her yorum Doğukan'a bir tokat.
Nazlı abla
Hadi hadi koş.
yapabilirsin abla.
Aa,
Hadi hadi hadi.
Lan.
nefret ediyorum, nefret ediyorum.
Nazlı ablaya yardım et.
Ben tek başıma yapabilirim bir kere.
<laughs> Emre abi beni itmeye çalışıyor.
Doğukan bence gidip Nazlı'nın elinden tutalım, yoksa Nazlı gelemeyecek.
Önden sen sonra ben geleyim.
Hadi Nazlı, hadi Nazlı.
Yapabilirsin abla.
<laughs> Yaptım.
Helal be.
<laughs> Tebrikler Nazlı.
Yaptım. Lavabonun içinde kanlı bir şekilde kalmış. Tuvalet kontrol.
Hani?
Oo.
Oo, kesmiş adam yemiş.
Her yer kanlı ve birine de kakasını yapıp sifonu çekmemiş Barry.
Allah Allah. Ben bakmamıştım iyi ki.
Hop merhabalar.
Hoppa, bu ne?
<gasps> Kovboy Barry varmış.
Koş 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 lan.
Arkadaşlar aşağıda kebap varmış. Bir gidip bakın isterseniz. <laughs>
Ya.
Nazlı bir şey diyeceğim ama biz Doğukan'la savaşıyoruz.
Niye, ne yapıyor ki?
Senin önüne geçti, aşağı atmaya çalışıyor bizi.
Doğukan laf... Canım arkadaşım, neden öyle şeyler yapıyorsun?
Neye? Ne yapıyorsun? <laughs> Emre abi.
Neden beni lava ittiriyorsun?
Ben seni lava ittirmedim, yalan. Neyse yapmayacağım. Öleyim de.
Ya Emre. <laughs>
<laughs> Ayağım kaydı bir şey.
Emre ya, ayağım kaydı benim de.
Ayağım kaydı, bir şey yok.
Diyeceğim geçilmiyor ya.
Gerçekten çok zor.
Ben nasıl geçtim ikinci defa? Nazlı zıpla. He doğru.
Hayır, ilk lavı geçmek kolay.
Aynı şeydi.
İkinci lav biraz...
Emre bitmesine 2 saniye kala tahmin edip geçmen lazım. Şimdi sana söyleyeceğim. Bekle. Bekle.
Nazlı abla aynı değil.
Hoppa.
Aferin. Doğru, bende lav görünüyordu. <gasps> Yine kuru kafanın içine giriyoruz.
Kolaydı. Eyvah eyvah, bu ne be?
Ay.
Ya çekilir misiniz bir?
Her yer diken olmuş.
Ya Allah'ım ya.
<laughs> İkiniz gitti.
Her
Yalnız kalmayın diye ben de geldim arkada yanlışlıkla.
Ya ittirme beni, ittirme beni.
yer diken olmuş arkadaş.
Kim ittirdi ya?
Sen.
Ben yapmadım öyle bir şey, yalan.
Arkadaşlar her like Doğukan'a bir tokat olsun.
Ya ben bir şey yapmadan.
Gerçekten ya. Doğukan'a bir tokat atalım her like'la arkadaşlar. Çok gıcık değil mi?
Yapmadım ben bir şey. Kumpas. Bana şantaj kuruyorlar hocam.
Allah geçtim.
Yemedi ya.
O bir şey diyeceğim. O kadar hızlı geliyor ki toplar.
Doğukan yapma, seni dövmeyeyim.
Arkadaşlar burayı
Gerizekalı! Çıksana önümden.
Bir şey yapmama gerek kalmadı, üstüne çık. Ben Nazlı'nın kafasına çıktım yanlış.
Emre abi, Emre abi. Önden önden. Önden önden. Nazlı ablanın
Yapmayın.
Hadi Nazlı gel hadi.
elinden
Hadi gel Nazlı.
Ha, geldim.
Tamam. Tamam.
Tebrikler tebrikler. Burada toplar birazcık fazla hızlı geliyor. Dikkat edin.
Anasının nikahı.
Aa, bu ne?
Bir şey diyeceğim zor.
Aa!
Geçtim.
Arkadaşlar hayır, duvara yapışırsanız geçebiliyorsunuz.
Yemin.
Bakın. Bana bakın.
Bu iftira.
Aa evet, duvara yapışırsanız geçebiliyoruz.
Birazcık hile yaptık ama olsun.
Aa!
Evet.
Barry de bu kadar zor yapmasaymış.
Evet bu arada bence bilerek yapılmış bir şey bu.
Naruto. Naruto Barry var orada. Mario Barry var burada. <gasps> Kapanlara bakın.
Beni.
Buraya yanlışlıkla girdim. Ay bu ne kadar korkunç olmuş böyle, inanamıyorum.
Ben buraya 7 saatte geçemeyeceğim.
Arkadaşlar burada bir tane Barry var. Dikkat edin. Saldırıyor. Evet.
Ay kanları yapışmış yere herkesin.
Ha geliyorum ya.
Kaçın. Her yerde kapan var, kan var. Kaç. Oo, kanca da takmış.
Kapan mı var?
<gasps> Kaç kaç. Aa top geliyor.
Bunun suratına ne sarmaşık mı gelmiş? Tel mi sarmış kafasına?
Aha.
Bu deli midir nedir?
Tel.
Bir şey diyeceğim.
Deli misin beyefendiciğim?
Bir şey diyeceğim. Top geliyor. O toptan nasıl kaçacağız?
Köşelerden.
O toptan evet köşeye geçmen gerekiyor. Merdivende köşe kısımlar var ya.
Aa zor ama. Yapamazsın onu. Biraz zor. Emre abi çekilir misiniz? Çekilir misiniz beyefendi?
Merhaba Barry kardeş.
Top geliyor.
Beri kardeş ben yokum.
Lütfen bana değmesin. Lütfen, lütfen.
Ben bir şey sormak istiyorum.
Beri kardeş ben yokum.
Arkadaşlar bir şey soracağım. Bu Barry nasıl şey yapabiliyor böyle?
Aa.
Masaların falan içinden geçebiliyor.
Geliyor.
Anlamadım.
Çünkü o korkunç Barry. Yaptım yaptım. Çok az kaldı. İnanıyorum. Top gel hadi. Aa! Ya.
Doğru bu arada. Duvarı bitirirdik. İkinizden birisi ölecekmiş gibi.
Abi ya. Şaka mı ya?
Emre abi.
Hadi gel artık salak top seni.
Nazlı abla durmasaydın rahat hızlı geçerdin.
Geçtim. Ha, oh, yaptım, yaptım. Emre sadece iki yerde durarak gel. Emre çok hızlı ol bir yerden sonra. Şu an sana bakıyorum. Orada dur, dur orada bekle.
Nazlı abla gel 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 gel.
Dur.
Bura çok güzel izlenecek yer gel.
Buradan izliyorum ben. Emre çık.
Direkt koş koş.
Ay. Hayır ya, şurada beklemen gerekiyordu. Biraz yavaş kalıyorsun. Ay, aynı olmayabilir. Dur, geç o beyaza, geç o, geç köşeye geç.
Aynı değil.
Biraz daha, biraz daha.
Tamam dur sakin ol.
Ha tamam, koş, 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 koş.
Aynı değil.
Yarış atı mıyım ben?
Nazlı abla asansörün içine girmekle meşgul galiba şimdi.
<laughs> Siz de öylesiniz.
Arkadaşlar asansörü kim bozdu? Asansör Michael Jackson gibi yamuk duruyor.
Ben Nazlı ablanın üstüne çıkmaya çalışıyorum.
Siz de öylesiniz. Oo, Barry'nin arabasına bakın, ne bu Supra MK5.
Nazlı dur. Dur.
İçecek içiyorum. Guluk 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 guluk.
Afiyet ve run. Beni yakalayana 100 Robux.
Nazlı, öl gel bir şey göstereceğim sana.
Ne? Yok.
Supra MK5 falan değil bu. Bu senin araban.
Ne, S2000 mi?
Vallahi de.
Biliyorum, anlamıştım ben zaten.
Salladı.
Oo, bu ne güzelmiş böyle ışıklı mışıklı ya.
Ah.
Uuu, tekte yaptım be.
Rütbe var.
İşte bu be.
Al.
Burası oyuncu parkuru galiba Nazlı. Işıklı mışıklı.
Vallahi tekte yaptım.
Işıklı.
Hadi gelin. Beni bulana öpücük.
Evet.
Öpücük.
Öpücük mü?
Evet.
Ne yapar öpücük kardeşim? Robux istiyoruz biz. <chuckles>
Tamam. Beni bulana 100 Robux. Arkadaşlar şöyle bakalım da gelen bulabilecek mi? He.
<clears throat> Arkadaşlar sinirli falan değilim, saçmalamayın. Birazcık sinirliyim sadece.
Bulabildin mi beni bakalım?
Nazlı abla. Berinin için kafasından çıkabilir misiniz ne olur?
Ben orada değilim ki, yanlış biliyorsun.
Vallahi de. Allah Allah. Orada değil miyim şimdi Nazlı ablacığım ya?
Yanlış biliyorsun kardeşim, ne alakası var?
Nazlı abla 100 Robux kaybedince görün.
Yanlış biliyorsun. Yanlış biliyorsun. Ben orada değilim. Ben orada değilim.
Neredesin Nazlı ablacığım?
Başka yerdeyim. <laughs> İmdat!
BMC oynuyor sanarlar ya.
Nazlı sen beni bulabilir misin?
<laughs> Ben seni nereden bulayım? Aşağı inemem. Gel de burada saklan.
Aşağıda değilim ki zaten.
Neredesin?
Emre abi neyse tahmin ettim bir yerdesin de neyse.
Herkes merdivenden çıktı mı ya? Beni de bekleyin.
Evet.
Oy.
Sen neredesin ya?
Emre abi.
Sen nereye geldin de çıktın?
Beni görüyor musun?
Yalancı düdük. Aa, merhaba Doğukan.
Ben buldum.
Emre de kesin bunun içinde falandır.
Yo.
Yok ya.
Emre yapam. Aa! Lazer geliyormuş. Aa, çok zor, çok zor. Yaptım, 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 yaptım.
Ya siz neredesiniz?
Ya kolay ya.
Sen neredesin?
Merdiven koydum şimdi.
Ha?
Ne?
Ha?
Ne?
Hı?
Nasıl oraya
Hı?
Nasıl yani?
gittin yani sen? Anlamadım ben. Biri demirleri kırıyor. Kim o? Ay, demirler mi kırılıyor?
Hocam top yolluyor. Biri top atıyor kafama.
Ay ne oluyor? Burası da neresi Doğukan?
Aa, kafama top atılıyor.
Aa, Doğukan bomba varmış aşağıda.
Arkadaşlar.
Ha, Doğukan yeni gelmiş. Ay Emre.
Beni geride bıraktılar.
Benim kafama top atıyorlar.
Ay.
Emre abi diyor beni geride bıraktılar niye?
Hayır, burada mayın var bir sürü. Sakın basmayın.
Arkadaşlar onlara yetişebilmem için videoya like atın.
Aha.
Aa!
Mayın
Kafama demir top düştü.
Hey!
var mı?
Mayına bastım Doğukan yüzünden.
Hanımefendi mayın var desene ya.
Dedim zaten 2 saattir mayın var diyorum.
Oğlum. Lan ne mayını, benim kafama top atıyorlar.
Doğukan mı? Ne alaka ya?
Aa, aşağı düştüm.
Aa, tezgah lan bu.
Şaka gibi doğduğum yere de top düştü.
Aa, öldüm.
<laughs> Doğukan gözümün önünde düştü yere.
Yok lan, bilerek öldüm kardeşim.
Yalan söyleme.
<chuckles> Bu arada gerçekten bilerek atladım.
Lazerleri geçmemek için mi?
Evet.
Mantıklı.
Mesela şu an senin önündeyim Nazlı abla.
Aa, burada mayın var bir sürü.
<chuckles>
Kafam parçalandı sanırım.
Allah Allah ya. Ben sadece kafan parçalandığını görmedim. Sadece başka şeyler de gördüm.
Aa, bu ne? Mayınmış.
<chuckles> Allah Allah.
Allah Allah, biz 2 saattir niye ölüyoruz acaba ya? Mayın mıymış?
Ben yeni geldim ya.
Woohoo!
Nereden bileyim?
Beni oradan düşürmeye çalışıyordun değil mi?
Helal sana.
Yemezler.
Yo, ne alakası var Nazlı ablacığım yani.
Ya nasıl geçtin içeriye?
Ben
Kış, kış. Şimdi seni aşağı atayım da sen gör.
Kimi kovuyorsun hanımefendi?
Sen buradan git. Ben kardan adam yapsak senle oyunlar oynasak yapmaya gidiyorum.
Emre abi.
Adeta buz patencisi gibiyim resmen.
Buz patencisi.
Evet, adı neyse artık.
Aa.
<laughs> Aa, Barry
Allah Allah.
Doğukan,
aşağıya burt yapmış. Her yerden Barry'nin burtları çıkıyor.
Efendim Emre abi.
Nazlı'yı yakalayıp çelme havada ittirelim onu.
Yo, ben bitirdim bile orayı. Siz anca gelirsiniz.
Bitirdi ki.
Siz anca gelirsiniz. İnşallah buradaki lazerlere kafanız çarpar da görürsünüz.
Kendisi öldü değil mi? <chuckles> Ne alakası var şimdi diyecek. Lan yanlış.
<gasps>
Aa, ben yanlış yerden gidiyormuşum.
Ay, kafam çarptı.
Hatta üstüne onları geçtim.
Sus ya.
Ya şantaj bu ya.
Ha, yaptım, yaptım. Son anda yaptım. Of, ama az kalsa kafam lazerle parçalanıyordu.
Bir şey diyeceğim.
Nazlı ablanın dekası çekeyim.
O zaman Doğukan'a da yardım edelim arkadaşlar.
Arkadaşlar.
<gasps> Katil kasap Barry.
Olmuyor.
İnanamıyorum.
Tezgah geldi hocam.
Aa, kafama baltayla vurdu.
Arkadaşlar bu Barry size yemek yapsa yer miydiniz?
Ay hayır, ben yemezdim tabii ki.
Yorumlara yazın.
Doğukan yer miydin?
Ben orada bile değilim yani.
Düşünsene.
Ne diyorsunuz ama?
Düşünsene insan etinden sana yemek yaptığını.
Uf. Güzel olurdu ya.
Ya saçmalama, ne güzel olması.
Hamburger yapacaksa okeyim ben. <chuckles>
İnsan etinden diyorum.
Ha.
Ve bum.
Yemezsin be. Neredesin? Hadi gel.
Abi. Ha? Efendim ablacığım.
Oo, bunu öldürmek de çok zormuş.
Nazlı ablanın bedduasından dolayı geçemiyorum 2 saat.
Yo ben... Ya ne alakası var ya? Dur ben saklanayım da Doğukan bulamasın.
Ya Allah'ım be.
Asıl ben saklanayım da Doğukan bulamaz.
Aa.
Evet. Yerden çıktım. Şimdi yeni yere saklandım.
Ha iyi iyi.
Nazlı, saklandığın yerden beni görebiliyor musun?
Evet.
Bak şimdi bak, çok hızlı koşuyorum ne olacak? Bak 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 koştum koştum koştum. Bay bay.
<laughs> 500 Robux'umu alabilir miyim hanımefendiciğim?
<laughs> Hayır, ilk Emre'yi yakaladım.
Arkadaşlar bir bana bir bakar mısınız?
Ya of, tamam, en hızlı sensin.
Hayır, düştüm. Beni kaldırın.
Bana ne be? Ben yuvarlanıyorum hep.
Hocam 600 VP borç...
Oo.
Ay VP ne alaka ya?
Robux.
600 Robux borcunuz var.
Aa!
Aa kafa! Emre abi neredesin?
Tam uçtayken zıplamanız lazım, yoksa yapamazsınız.
Yo ben zıplamadan dümdüz gittim.
Ha yaptım. Baştan söylesen Emre.
Niye söyleyeyim? Siz beni arkada bırakıp gittiniz.
Ya sus ya, ama çok hızlıyım şu an.
Ya Emre abi sen geçtim demedin mi bize?
Oyunum buglandı. Çok hızlıyım arkadaşlar. Aa!
Bir şey olmaz.
Lazerler varmış burada.
Aa!
Niye
Lazere değdiysen o hızın gitmiştir.
dersiniz?
Sana bir sorum daha var Emre abi.
Affedersiniz. Affedersiniz.
Şimdi Nazlı abla oraya geçti diyelim. Buraya nasıl geçecek?
Madem bu böyle açıktı. Madem bu böyle açıktı. Neden en başından beri bana bunu göstermedin de bana bunu o taraftan gösterdin? Madem bu bu kadar kolaydı. Tamam mı? Evet, geldim.
Selam ablacığım.
Geldim. Sakinim, bir şey yok. Madem bu bu kadar kolaydı, bana niye öyle göstermedi?
Bilmem.
Bana en başında hep kapalı ucu gösterdi. Ben hep en sona gelip öldüm kırmızı yerde. Şimdi burada bir bu gerizekalı.
Yakaladım. Emre abi. Kafana bunu bırakayım.
Heh.
Neyse arkadaşlar, bazen birinin zor modunda sinirlenebiliriz yani hepimiz.
Elimdekini kafana bırakayım.
Aa, lazer geliyor bir de utanmadan.
İzle Nazlı ablanın sinirlenme şeklini izleyelim burada.
Arkadaşlar Nazlı birazcık sinirlendi. Onun sakinleşmesi için kanala abone olun.
Oy.
Yani sadece Roblox oynamıyor ablamız. Yani.
Evet, Kick yayınlarına da gelebilirsiniz.
Evet. Ama orada gelirken dikkatli olun. Biraz sıkıntılı durumlar. Değil mi ablacığım? He.
Buraya koysam da aynı mantık. Niye buraya koymuyorum 2 saattir?
Bilmiyoruz ki.
Ve siz niye bunu söylemiyorsunuz, orada bekliyorsunuz 2 saattir?
Neyi söyleyeceğiz bebeğim?
Nazlı abla.
Sizi döveyim diye mi yapıyorsunuz?
Koyuyorsun geliyorsun işte.
Ben 2 saattir klasik yere koymaya çalıştığım için yapamıyorum.
Kılıç.
Konuşma! Gülme! Çok sinirliyim.
Hiç fark etmemiştim.
Ben görmediğimiz
Nazlı yandaki kapıdan geçeceksin sevgilim.
Ben 2 saatte şunu buraya koymaya çalışıyorum, düşüyor.
Nasıl?
<laughs>
Şimdi ben bu böreği döveceğim.
Biz bilmiyorduk ki.
Bütün sinirimi bundan çıkartacağım. Al kafana, al sana, al sana.
Barry robotla Nazlı'nın üstüne basacak birazdan.
O bana hiçbir şey yapamaz, tamam mı? Ben onu döverim. Ay!
Aa, bu köşeye de giriyor.
Emre abi köşeye gelmeyecek mi sanıyorsun sen?
Yo.
Ya. Yarım canım kalmış oluyor.
Of, ezecek beni ya.
Biraz da hızlı koşuyor galiba bu.
Ya inanamıyorum ya.
Sakin, relax.
Allah'ım az kaldı, ölecek bu sefer.
Yapabilirsin ablacığım.
Sanırım yapamayacağım. Yaptım.
Oh.
Aa, geber, duydun mu?
Koş.
Geber.
Koş Nazlı, kaçalım buradan. Gel, araba hazır.
Arkadaşlar bu videoda sinirlerim çok bozuldu.
Ben arabayı sürüyorum.
Bak bu araba hareket eder mi ya? Paslanmış bu araba. Binin binin, atlayın, gaza basıyorum.
Ben bastım gidiyorum. Oha! Emre abi gider mi diye sordun da. Araba öyle bir hızlı gidiyor ki.
Biraz yavaş gidiyor ya. Oo, hızlı gidiyormuş. Yok yok.
Biraz hızlı gidiyormuş ya valla.
Paslı da <chuckles> yani.
Paslı maslı ama.
Ay.
Görünüşe bakmayacakmışız Emre abi, onu anladım ben bir tık.
Evet evet.
Ay çok zor. Bu BARRY'nin zor modu gerçekten zor.
Nazlı ablaya muz atayım. Muz elma atayım.
Biraz sinirlerim bozuldu arkadaşlar bu videoda. Allah'ım ya Rabbim ya. Siz bu oyunu oynarken öncesinde ya Emre çekilir misin önümden? Çekilir misin önümden?
Peki ablacığım sakin.
Eğer ki burada senin yüzünden düşersen.
Hop, tekte yapma style.
Aynen 35 kere düştükten sonra tekte yapma. Çık önümden Doğukan. Heh.
<chuckles>
Şu oyunu bitirmem
Acaba bu
Nazlı abla.
lazım.
helikopter de hızlı gider mi ya?
Bu uçar mı ki?
Helikopter çalış hadi artık. Beni bunlardan ve bu beriden kurtar ya.
Aa, uçuyor. Bu biraz yavaşmış hocam ya.
Ay çok yoruldum.
Nazlı eteğiyle üstünü hiç çıkarmıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. <laughs> Polis üniformasının üstüne bile giyiyor.
Evet çok seviyorum.
Deli olabilir.
<laughs> Sensin deli.
Deli olama.
Sensin deli.
Deli olma olasılığı %100.
Arkadaşlar bu oyun çok güzel ama gerçekten çok sinir bozucu ve çok zor. Bu videonun daha sonuna geldik. Bu tarz videoların <laughs> devamının gelmesini istiyorsanız lütfen abone olup like atmayı, yorum yapmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız ki anında haberdar olabilin.
Ne?
Yarın görüşürüz. Öptüm.